Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evden çıktık arkadaşlar, çiçekçiye geldik. Her gün her gün evin önünde çiçekleri size göstermekten bıktım vallahi. Bugün de çiçekçi kardeşimin yanına geldik.
Evet.
Müthiş çiçekleri var. Arkadaşımıza da şimdi isimlerini soracağız.
Aynen.
Evet. Evet kardeşim, bu çiçeğin ismi ne?
Şimdi
Petunya.
petunya çiçeğiymiş arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şöyle çekeyim ben diğer çiçekleri de.
Evet. Şu renkleri de çekebilirsin. Beyazı var.
Çok güzel. Bunlar neydi? Küpeli ne kadar?
20.
Şunlar.
Hangisi?
Şu mor olanlar.
Onlar da petunya.
Hepsi mi?
Evet.
Aa,
He, aynı.
Şu dört tanesi aynı zaten petunya.
şu çok değişik o zaman.
Evet. Şu da küpeli oluyor kızım. Küpeliyi ben biliyorum. <laughs>
Şöyle çekeyim. Bu da küpeliymiş.
Bunlar da sardunya oluyor değil mi kardeş?
Sardunya, evet abi.
Evet, sardunya oluyor. Renk renk. Hele şu pembesi çok güzelmiş ya. Evet arkadaşlar. Çiçekçi kardeşimin yanına uğrayın lütfen. Rica ediyorum gelip geçerken. <laughs>
Bunlar sardunyaymış. Her rengi var.
Evet, her rengi de var. Çok şahane ya.
Şöyle bir rengi de var. Arkadaşlar şu çiçekler 20 TL'ymiş. Şu küçükler de 10 TL'ymiş. Ben şunu çok beğendim. Adını da unuttum ama.
Şey, bodrum menekşesi.
Ha, bodrum menekşesiymiş.
Bodrum menekşesiymiş.
Bodrum papatyası.
Bodrum papatyası.
Ha, bodrum papatyası.
Emoş sen. <laughs> Şöyle fideler de var.
Ya, şu karanfil herhalde.
Evet, karanfil.
Karanfiller domurcak hep.
Karanfilmiş.
Çok güzel ya. Maşallah maşallah.
Şöyle göstereyim.
Bu ne menekşesiydi?
Yok, çuha diyorlar.
Arkadaşlar çuhaymış bu. Menekşe ya.
Çok güzelmiş bak.
Ne kadar tatlı arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Allah çiçekçi kardeşimin işini rast getirsin inşallah.
Amin.
Şu begonya oluyor. Beyaz begonya. Bazılarını da ben biliyorum, çiçekçiyim evde ya. Çok severim çiçek.
Arkadaşlar bu beyaz begonyaymış.
Öyle satıcı etmiyorum da.
Evet.
Çok da senden aldım getirdim hatta çiçek.
Doğrudur.
Şöyle göstereyim ben size.
<coughs> Sardunya onlar.
Sardunya. Az önceki çiçeklerin aynısı. Aa, şu da çok güzelmiş. Şu neymiş?
O da aynı değil mi ismi?
Evet.
Aa, buna da bayıldım. Bu da çok güzel değil mi? Bence bundan alabiliriz.
O da güzel.
Bunlar güneşte mi durmalı yoksa gölge yerlerde mi?
Gölge herhalde.
Gölgede. Soralım ki ona göre.
Dur. Kasımpatılar.
Ay çok güzel.
Bu yıldız çiçeği mi dedim?
Yıldız çiçeği diyorlar, patates çiçeği diyorlar, dahya diyorlar.
Ha. Ben de patates çiçeği diye duydum da.
Patates çiçeği genelde öyle.
Ay çok güzel.
Evet arkadaşlar, bunlar patates çiçeği diyorlarmış, yıldız çiçeği diyorlarmış.
Hepsi birbirinden güzel. Şuna bayıldım.
Dahya.
Dahya diyorlarmış arkadaşlar.
Şu an toprağım kalmadı.
Şu
25 litresi
Harika.
morlusu var.
var, 10 litresi var.
Ay şu çok tatlıymış ya.
İşte ben çok beğendim onu.
Bunları ben de çok seviyorum ama yere diktiğin zaman çok güzel oluyor.
Yani yarın değil, hafta içi burada.
He. Şöyle de var.
Sukulentleri de gösterelim. Bunlar da ayrı sardunya.
Şöyle yine var.
Burada sukulent çeşitleri var arkadaşlar.
Aa çok tatlı.
Kaktüsler, sukulentler ayrı ayrı.
Aynen. Aranjman yapıyordun ya sen.
Evet, evet. <laughs> Evet, evet. Aranjman yaptım. Kaktüslerle falan, sukulentlerle.
Şu da çok değişikmiş. Emoş.
Aa, ben de şundan arıyordum ama.
Hadi bugün alacaksan al, sana çiçek fırsatı veriyorum bak.
Şundan arıyordum.
Bir daha vermem bu fırsatı.
Ablam bu ne kadar?
10 lira abla.
10 liraymış.
Ama şuradakiler de 10 TL.
Bu da çok güzel bir açıyor, bir görsen.
Ha o zaman al.
Evet.
Bu da çok güzel açıyor.
Bir de şöyle bir çiçek var.
Onlar balıkağzı.
Balıkağzı bunlar. İyi, beyazı da var.
Aa evet hatırladım. Şimdi alacağın çiçeklere karar ver.
Şu benim şurada dursun.
Hadi seç. Alalım.
Şey alacağım ya içeri. Gel, gel bunlar. Gel abla, bunların ismini de söyle bakayım. <laughs> Bunlar salon çiçekleri oluyorlar arkadaşlar.
Difenbahya büyük yapraklı olan.
Şu.
Aynen, herkesin evinde vardır zaten hemen hemen.
Bende de vardı, kurudu. Bu soğuktan.
Şunlar sarmaşık patos diyorlar.
Şunlar mı?
Evet, o sarmaşık. Onun yanında kırmızılı antoryum, filamingo çiçeği de diyorlar.
Şöyle çek.
Ha, bundan var bende zaten.
Şu şeflara, üç yaprakla
Şu.
Bak bunun ismini bilmiyorum.
diyorlar genelde.
Bilmiyorum.
Şeflera diyorlar. Yanındaki benjamin, Ficus benjamin.
Bu mu? Bende iki tane var büyük ağaç evin önünde.
Evet. Evet.
Benjamin'miş bak ismi. Kauçuk.
Kauçuk, aloe vera.
O da aloe vera. Şu kauçuk oluyor.
Ha şu mu?
Bizim de vardı, komşuya verdim.
Böyle arkadaşlar.
Bak burada da böyle bir bak yılbaşı çiçeği var burada.
Evet.
Bu da kaktüs oluyor, sarar. Bunun cinsi mi böyle?
Evet, altın fıçı abla bu.
Aa, altın fıçıymış arkadaşlar, ne kadar güzelmiş.
Altın fıçı.
Çok hoşuma gitti ya.
Ben hep salatalık falan alıyorum senden.
Menekşe.
Hı hı.
Ivık çitim şey fidesi oldu mu?
Tamam. Hadi seç çiçeklerini de videoda.
Tamam.
Sonra
Çekelim.
ne alacağına karar ver.
Şunu sevdim, şunu çok sevdim.
Hangisi?
Şunu.
Tamam. Bir tane şunu alalım.
Bir tane de şunu. Ama burada dursun, giderken alalım bunları.
Hı hı.
Şuraya yukarı parkta.
Öderiz. Dönüşte alırız.
He tamam. He.
Onu alalım. Ben diyorum
Alayım onu abla.
Onu benim çiçeğim kalsın şurada.
Heh.
eğer bakabilirsen şunu.
Hangisini seçtiniz onu da ayırayım. Onu da alayım ben.
Başka?
Evet. Başka?
Şunu alacağım mı yoksa kalsın?
O dursun bakayım.
Tamam. Şu pembeli.
Şunu mu alsak acaba diyorum.
Şu nasıl?
O çok açmış ya, soluverir birkaç gün sonra.
E sor.
Hemen solar mı bu?
Yok.
Solmaz mı?
Yok. Bunlar yaz sonuna kadar böyle devam eder.
Hı.
Yani açar, tekrardan çıkar.
Bence al.
Ben de şu çıtı pıtı hoşuma gitti. Ne bileyim,
O ne kadar?
O da aynı. Askılıların hepsi aynı.
Ha.
20.
menekşe gibi ya, çok hoşuma gitti.
Ben şu diyorum.
O da farklı bir cinsi.
Hmm. Biz daha isimlerini bile unuttuk. <laughs> Gitmeden. Şunu alalım hemen şunu.
Hangisini? Şu mu?
Sen öbürlerini seçmiş oldun ben bunu. İyi tamam.
Bunu da sen seçmiş oldun.
Dur. Durdurayım ben bunu. Ya da
Ben şurada bir çiçek daha gördüm de.
hangisi?
Şu.
Onlar 10 TL ama herhalde. Çok fazla değil mi?
Herhalde 10 tane, 10 değil herhalde ya.
Ha, burası 5 TL olabilir. Burası 5 mi?
Evet 5.
Bu uzayıp gidiyor değil mi?
5'miş.
Ne güzel. Ben gördüm de internette.
Aynen öyle.
Ondan sordum. Şunu da alacağım.
İyi. Tamam mı?
Tamam şimdilik bakalım haydi.
O zaman şurada dur. Durdurayım. Emoş sen var ya, gördün mü yaptığın işi? Yürü yürü.
Ne oldu kız?
Beni gezmeye diye çıkarttın, çiçek aldın anam. Para harcattın.
Beni evden çıkartmıyorsunuz, ne yapayım? Bunlar beni evden çıkartmıyorlar arkadaşlar.
Neyse. Hak ettin ama.
Hiçbir şeye bakamıyorum. Artık ne yapayım, ben de taksit ödeme manasıyla çıkmışım, bir de çiçek alayım dedim ya.
Daha şimdi bitiyor mu? Bir de saç boyası istiyorsun.
Saçımı da boyayacağım tabii canım, kendime de bakımı lazım.
<laughs>
Habire habire o şey olur mu?
Ama güzel çiçekler aldın, Allah var.
Evet.
Beğendim.
Aynen.
Emoş ben isimlerini bile unuttum. Biz böyle asortik isimleri <laughs> tutamayız.
Ama penjamur menjamur deyip dururlar. Ne bileyim. Neyse adını yazdırırım ben çiçekçi kardeşimi.
Biz böyle isimleri aklımızda tutamayız ki.
Aynen ama çok güzeldi.
Hayır, videoda var zaten.
O patates çiçeği falan çok güzeldi. Çok hoşuma gitti.
Paran olacak gerçekten.
Ya bayıldım bayıldım çiçeklere var ya.
Evet, çok güzeldi.
Gerçekten ya.
Ama çabuk solar mı bilmiyorum, onu söyleyeyim.
Solmaz da şey adı aklıma gelmedi. Yerini severse çok güzel olur. Arkadaşlar.
Şey dedi ama güneşi sevmiyor dedi değil mi?
Evet. Benden size bir tavsiye. Çiçekler yerini severse çok güzel olur. Eğer ama yerini sevmezse de hiç güzel de olmaz.
Aynen.
Bakayım.
Şimdi Emoş saç boyası almaya gidiyor.
Bir de zepseci kardeşim var, onunla merhabalaşayım.
Yüncü Ali'ye gidelim. Sebzeciyi de mi tanıyorsun Emoş?
Tanımıyorum da tanışırız o kadar.
Sebze mi alacaksın yoksa? Çabuk geç.
Gel bakayım. Sen öyle uzaktan. Selamun aleyküm. Allah her şey var bizim zepseci kardeşimde. Her şey maşallah. Ay teşekkürler. Ay ya abi ya Allah aşkına. Ya arkadaşlar.
Yo yo abi sağ ol. Yok gerçekten.
Ya kardeşimin var ya. Bonkerliğine bakın. Türk insanı arkadaşlar.
<laughs> Çok teşekkürler.
Türk insanı işte böyle bonker. Evet.
Hadi muz alalım Pelin'e o zaman.
Pelin'e muz alalım.
Madem sen bize bonkörlük yaptın abi.
Şeyden çıkalım alalım. Olmaz mı?
Yo şimdi al.
Ha, alalım mı?
Emoş senin bu huyunu da artık bak. Herkes öğrendi. Şunu tut. Hep sonra, hep sonra. Olmaz öyle.
O zaman Allah.
Hadi seç.
O zaman bir şunu alalım mı?
Olur.
Şöyle bak arkadaşlar, muza bak.
Al cüzdanımı.
Ablam böyle tart bakayım bunu sen. Ha.
Sen al cüzdanımda para. Hadi iki muzu da beleşe getirdin.
8 lira yap.
8 lira yaptı. Ha. Tamam. Yok 10 liralık koyma ya, 8 liralık koy.
Çıkarsana.
Ha dur. Ne alalım başka? Arkadaşlar Çağla da çıkmış bakın. Çağla.
Ne alacaksın?
Şey mi, elması güzelmiş. Elma alalım istersen yarım kilo falan.
Al. <gasps>
Canım ya.
Yakalandık.
Abi 1 kilo kadar şu elmadan tartar mısın?
Hayır ben şok.
Ay ben
Ne oluyoruz?
Neyse 150'ye giriyorum.
Aynen. Tamam görüşürüz.
Ha, elma arkadaşlar bak, elmanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Oo, çok güzel.
Mersin'imizin şeker
Şeker elması, şeker.
Şeker elmasıymış.
elmasıymış bu. Elma.
Abi yabancı herhalde.
Yok yabancı değil abi. Nerelisin?
4 lira.
E? Hiç anlamadım bu.
4 lira.
Ha 4 lira.
Dur.
Sen nerelisin diyorum.
Yabancı yabancı.
4 lira.
Tamam.
Ne tuttu borcumuz ne?
12 yapması gerekiyor galiba.
12.
Al bakayım, paramız da uçtu gidiyor.
Anam. <laughs> Parayı bol buldun Emoş.
<laughs> He maşallah.
Diye var, diye kaçımı.
Çilek aldı. Aldık var.
Çilek aldık abi.
He.
Reçel yaptık hatta. Onu da videoya çekmeyi unutmuş.
Sağ ol kardeşim. Allah satı pazarı versin inşallah.
Aldım iki tane.
He?
Domat.
Poşet duran bir.
Ha, çok tatlı ya.
<laughs>
Hadi al şeyleri.
De bak.
Ay.
Hı,
Ha.
Haydi. <laughs> Görüşürüz abi, sağ ol.
Evet arkadaşlar.
Yürüyelim şurada bitirelim. Gel.
Sebzemizi meyvemizi de aldık. Sanki çok bir şey aldık. <laughs>
Şurada bitirelim.
Evet arkadaşlarım.
Gel gel.
Canlarım. Şimdilik bayağı alışveriş yaptık. Çiçekçiye geldik, sebzeciye geldik derken bayağı alışveriş yaptık. Şimdi burada sizlere son veriyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hepinizi kucak dolusu Mersin'den selamlar gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.